Ünlü şarkıcı Kuzey dün akşam yeni sevgilisiyle gazetecilere yakalandı. Ama bu nasıl olur?
Ne tesadüf. Ben de sana bu soruyu sormak için gelmiştim. Pijama partisi numarasıyla beni atlattın. Ama anlaşılan yeni sevgilinle paparazileri atlatamamışsın.
Burak. Of, bir bu eksikti. Nasıl açıklayacağım şimdi ben olanları? Her şey dondu. Bu bana biraz zaman kazandırır. Bu nasıl olur? İnanamıyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Kızlar. Kızlara sorayım. En azından dışarıdan bakan bir göz olarak belki bana yardımcı olabilirler. Hah, işte buradalar.
Ya bu saatin pili yok.
Of, kesin Kıvılcım yapmıştır.
Selena? Sen ne zaman geldin?
Biraz önce.
Biz niye fark etmedik?
Çünkü gelmeden önce zamanı durdurdum.
Zamanımı durdurdun.
Neden ki?
Ya kızlar çünkü... Ya başım dertte. Zaman durdurdum gelip sizden fikir almak için.
Sorun ne?
Yoksa Hades yine bir şey mi yaptı?
Ah kızlar, keşke öyle olsaydı. Yani şu durumda olmaktansa Hades'in bütün kötülüklerine aynı anda maruz kalmayı tercih ederdim.
Selena, bizi korkutuyorsun. Ne oldu?
İşte bu oldu.
Bu Kuzey değil mi? Çapkınlığıyla tanınan ünlü popçu Kuzey dün akşam Boğaz'ın ünlü restoranlarından birinde yeni sevgilisiyle görücüye çıktı. Nasıl yani? Selena?
Selena, Burak Hoca ile ayrıldınız mı?
Yok olur mu öyle şey?
Ama bu daha kötü yani onunla birlikteyken.
Leyla, sen ne dediğinin farkında mısın? Ben hiç öyle şey yapar mıyım?
Yapmazsın da.
Gazetede niye öyle yazıyor peki?
Üstelik fotoğraflarım da var.
Neyse kızlar, ben size her şeyi baştan anlatayım. Bu Kuzey denen serseri ilk tanıştığımız andan beri bana tuhaf bir şekilde yakınlık gösteriyordu.
Yakınlık derken?
Bilirsiniz işte. Ya iltifatlar, ara ara öyle manalı manalı bakışlar falan. Ben başta Burak'ın yakın arkadaşı diye bana kendince sıcak davranmaya çalışıyor diye düşündüm. E'si bu sıcak davranışlar zamanla kuru yapmaya dönüştü.
Nasıl yani? Ya en yakın arkadaşının sevgilisi olduğun halde sana kur mu yapıyordu?
Evet, ben yanlış anlıyorumdur diye kendimi kandırdıkça Kuzey işi iyice abarttı. Sürekli aramalar, mesaj atmalar.
Peki Burak Hoca ne dedi?
Hiçbir şey. Çünkü ben ona söylemedim. Ya bir de yalan söyledim bunun yüzünden. Ama ya ben yüz vermeyince Kuzey vazgeçer bu sevdadan. Burak boşu boşuna üzülmesin diye düşündüm.
Ama o vazgeçmedi.
Hayır.
Ve ya beni aradı en son. Dedi ki görüşmezsek sürekli aramaya mesaj atmaya devam edeceğim. Baktım olacak gibi değil. Ben dedim ki buluşayım bari. Aramızda asla hiçbir şey olamayacağını söyleyeyim. Ve o gece de işte
Gazetecilere yakalandınız.
maalesef öyle olmuş.
Ya bu gerçekten kötü bir durummuş Selena.
Ya Burak öğretmen görmeden bütün gazeteleri toplasak.
Maalesef çok geç. Zaten bana bu gazeteyi Burak verdi.
Ne?
Ne?
Daha doğrusu yüzüme çarptı. Ya ben de ne diyeceğimi ne yapacağımı bilemedim. Çaresiz zamanı durdurdum. Belki aklıma bir şey gelir ya da sizin.
Bence bütün olanları Burak Hoca'ya anlatmalısın Selena.
Evet Selena, bence de gerçekleri söylemelisin.
Hem sen demez misin bedeni ne olursa olsun her zaman doğruyu söyleyin diye?
Haklısınız kızlar. Galiba gerçeği söylemem lazım. Uf, zaten söylediğim yalanlar bir sürü şey açtı başıma. Ya şu olaya bak. Bir de benim size örnek olmam gerekirken.
Ya kendini bu kadar yıpratma. Yani sonuçta sen o yalanları kendi çıkarın için değil, sadece Burak Hoca'yı üzmemek için söylemişsin.
Evet, söylemesen daha iyi olurmuş ama şimdi git Burak Hoca'ya her şeyi anlat bence.
Kızlar, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.
Asıl iyi ki sen varsın Selena.
Ben hemen gideyim de zamanı akışına bırakayım.
Ya Selena, gitmeden önce biraz bekler misin?
Neden?
Kıvılcım saatin pilini çıkarmış. Hazır donmuşken ona bir ders verebilir miyiz?
Ay Leyla boş ver şimdi. Selena'nın derdi başından aşkın zaten.
Önemli değil Selin'cim. Eminim Kıvılcım bunu hak etmiştir. Ama çabuk olun, tamam mı?
Tamam, hadi. Tamamdır Selena, teşekkür ederim.
Kızlar ben gidiyorum, bana şans dileyin. Her şey devam etsin.
Ne yaptım ben ya? Ay yüzüm gözüm macun olmuş ya. Ne kadar sakarım ben ya, şuraya bak.
Aa, Kıvılcım bütün macunu bitirmişsin ama.
Siz onu bunu bırakın da geç kalmanın hesabını nasıl vereceksiniz ezikler? Bir dakika ya. Sizin burada ne işiniz var? Ya ne oldu ya? Şuraya bak, yeşil yeşil oldum.